Merhaba sevgili kova burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Neyse halınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceliyorum. Kocaman bir fare etrafınızda dolaşmakta ama size yaklaşamıyor. Fare laftır, hırsızlıktır, dedikodudur, iftiradır. Allah uzak tutsun diyelim. Hadi bakalım, bismillah. Evet sevgili kovalar, kafa karışıklığınız var. Gözyaşı olmuş, sıkıntılar olmuş ama kısa zamanda üstesinden gelinmiş. Sıkıntıyı tamamıyla atıyorsunuz. Dev bir balıkhanenizin ortasına girmiş. Büyük bir kısmet. Fakat nasıl bir göz, nasıl bir nazar var size anlatamam. Bir geyik, o kadar güzel bir geyik ki bu geyiğin üzerinde iki kişi, iki tane genç insan sanki bu kısmetin sevincini yaşıyorlar ve o gözlerin önüne de kalkan olmuşlar. Sanki o gözleri engellemişler. Kıbrıs bağlantılı bir yol, yolculuk veya Kıbrıs'ta bulunan bazı kardeşlerimiz bir sevinç var. Orta boylarda, kilolu, saçları uzun, açık kumral, adı soy isminde V harfi olan bir bayan. Karşısında bir at ve bu atı besliyor. Eliyle ata bir şeyler yediriyor. Bayanın iki yanında da, iki omzunda da iki tane kuş. Muradıyla ilgili güzel haberleri gelmiş. Beklediği her neyse de kısa zamanda inşallah olacak. Ufak tefek sağlık sorunları olabilir. Biraz strese bağlı sıkıntılar olabilir ama kova aydınlığa çıkıyor gibi gözüküyorsun. İnşallah diyelim, Allah'tan her şey. Dileklerin ve niyetin olacak. Hiç aklında yokken bir anda ev değiştirebilirsin. Bir ev almaya karar verebilir eşlerden. Yani erkek, M harfinde bir adam, bu kova beyi bir ev alma kararın olabilir. Hatta bu evi başka bir şehirden almayı düşünebilirsin. Bir anda böyle bir telaş olacak ama güzel bir telaş. Memuriyet hayatıyla uğraşan, memur olan kardeşlerimiz biraz sıkıntılar var sanki. İş yerinizde bazı anlaşmazlıklar, uyuşmazlıklar olmuş olabilir. Bu yüzden böyle stresli ve tedirgin bir süreç yaşıyorsunuz. Sakin olun. Tayin imkanınız varsa tayininizi isteyin. Başka bir yere geçme imkanınız varsa onu isteyin. Çünkü stresli bir ortamda çalışmak çok sağlıklı değil. Kendi işini yapan ama şu pandemiden dolayı yurt içi için söylüyorum, durgunluk yaşayan kova burçları da yavaş yavaş işinizle ilgili bir gelişme olacak. Aydınlık var, aydınlık gözüküyor. Kapılarınız açılmış, ufak ufak para girdileri olacak.
İkili ikili görüşmeler var. Bir yemek daveti olabilir, bir toplantı olabilir. Kalabalık böyle birkaç kişi, belki bir kutlama var. Bu kutlamayla ilgili bir araya gelinecek. Belki malum artık önümüzdeki ay Sevgililer Günü, işte eşiniz ya da erkek arkadaşınız sizin için bir sürpriz hazırlayabilir sevgili kova bayanları, şimdiden hazırlıklı olun derim. Acele karar vermeyin. Bazı kararlarınız var ama bekleyin derim. Acele karar vermeyin. İnşallah her şeyin hayırlısı diyelim. Bu arada kahveyi de üzerime boca ettim herhalde. Evet ettim. Şöyle yapalım. Bu sizin iç dünyanız, kafanız karman çorman. Niyeti olanlar niyetiniz olacak. Şu üstümüzü bir temizleyelim arkadaşlar. Terzinin eli iğne deliğiyle doludur. Makas kesiyle doludur. Böyle bizim gibilerde işte üstü başı kahve olur. Evet sevgili kova, çok mu düşünüyorsun? Çok mu agresifleştin? Çok mu insanlara karşı böyle sırtını döndün? Özellikle eşler arasında bir kırgınlık mı oldu bilmiyorum. Ama şu kuğuyu görürsen, çok güzel bir kuğu hanenin ortasında. Kuğu aşktır, kuğu mutluluktur. İnşallah düzelecektir. Bir cami gözüyorum. Yani bir cami niyetiniz mi var? Bir duanız mı vardı? Adağınız mı var? İnşallah tez zamanda yerine gelir. Kısa bir tedavi sürecine başlayabilir bazılarınız. Hani sabah güneş doğar ya, güneşin doğuşu. İşte artık hanenize güneşin doğuşunu göreceksiniz. Hanenizdeki o karanlık, huzursuzluk veren her neyse gidecek. Çift balıklar giriyor. Para konusunda yavaş yavaş güzel kazançlarınız var. Uzun zamandır görmediğiniz, hasret kaldığınız birinden temiz haberler alabilirsiniz. Hatta bir arkadaşınızın sürpriz evlilik haberini alabilirsiniz. <clears throat> Bir adak mı yaşadınız, adak mı yaptınız? Bunu yapmaya çalışacaksınız. <coughs> Cemil, <coughs> Celal, adı soy isminde bu harfler olan bir erkek ve Ali, Alihan, Alican <coughs> diyebilirim pardon. İki kişi, o Alihan, Alican dediğim adamın alnı açık, oval suratlı, biraz aksi ve huysuz. Bu Cemil Celal dediğim her kimse bir konuda bir uzlaşmaya varmak istiyorlar. Belki bir mal davası, belki bir ortaklık. Fakat bu adam Nuh diyor, peygamber demiyor da sanki bunu ikna etme çalışmaları devam edecek.
Bel fıtığı ile ilgili problem yaşayabilirsiniz. Eklem ağrıları, sıkıntılar olabilir. Bir de resmen böyle bir yaratık diyeceğim artık yani. Çocuklar siz görebilir misiniz bilmiyorum ama şurada bir surat. Bu bir erkek ama ne kadar aksi. Allah'ım ne kadar huysuz, ne kadar kötü niyetli bir adam. Allah muhafaza, çoluğumuz çocuğumuzu korusun bu tür insanlardan. Bu adamın bir genç kıza bir kötülük yapmaya çalışırken anında yakalanacağını göreceksiniz. Etrafınızda belki bir hengame, bir kavga, bir dövüş olacak. Bu adama dikkat edin. Yaşlı, 60-65 yaşlarında gözüküyor. Beyaz saçları dökülmüş ama yanlarda var. Beyaz saçlı, kaşları kalın, çok gözleri çukurda ama çok sinsi, çok kötü niyetli bir adam. Allah korusun, tövbe estağfurullah sizleri. Sürpriz telefonlarınız var. Bir misafiriniz gelebilir. Dediğim gibi bir yemek daveti alabilirsiniz. Bir de 4 rakamına dikkat edin. Ayın 4'ü saat 4. İnşallah hayırlı haberler, hayırlı olaylar olabilir. Söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Sevgiyle kalın, huzurlu kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Kötü insanlara karşı tedbirli olun arkadaşlar. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Canlı yayınımda sohbet, muhabbetimiz var. Ve lütfen profilinize çocuk resmi koymayın. En büyük takıntım yayınımda profilinde çocuk resmi olan arkadaşlarımı değiştirmelerini istiyorum. Çünkü çocuklar sizin özelinizdir. Yavrularınızın başkasının görmesine gerek görmüyorum. Hem nazarı var hem kötü gözler var. Hayvanlarımızı ihmal etmiyoruz. Lütfen bir kap su, bir kap mama, bir küçük ekmek parçası bile, bazen bir kuşun doyurmak bile, kuşun karnının doyması bile ne kadar güzel bir mutluluk değil mi? İnşallah hayvan hakları yasası bir an önce çıkar. Bir an önce o masumların hakkı çıkar. O masumları koruma altına alır devletimiz. Allah'ım inşallah her şeyin hayırlısını versin. Sizleri seviyorum. Saygıyla selamlıyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.